Bugün o 250 bin lirayı almam lazım arkadaşlar. Bir tane kutu seçmem lazım. Hangisini seçsem 10 numarayı seçiyorum arkadaşlar. 10 numarada var ya kesin 250 bin lira var. İçime doğdu. Umarım ilk yarışmacı ben olurum ya. O kadar beklediğim sıra. Aha Acun abi geldi. Acun abi hadi beni seç ya ne olursun. Hoş geldik hoş geldik. Oğlum burası çok heyecanlı lan. Vallahi kalbim yerinde duracak. Hadi seçin birisini. Aha geliyor vallahi yarışmacılar geliyor. Hadi beni seç, hadi beni seç, ne olursun, ne olursun, ne olursun. Oğlum bu tipler ne ya? Arap beni kendimi gördüm, kendimi gördüm. Kamerada kendimi gördüm arkadaşlar. Hadi geliyor, geliyor, geliyor. Kim geliyor? Babi oyunda. <clears throat> Şöyle sakin yere gidelim. Sağ olun, sağ olun arkadaşlar. Teşekkür ederim, teşekkür ederim. Merhabalar, merhabalar. Acun Bey merhabalar. <laughs> O kadar tezahürata gerek yok ya. Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Eyvallah, eyvallah.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Acun Bey, sağ olun.
Nasılsın?
Yani iyiyim, ne bileyim, çok değişik bir ortam, çok mutlu olduğum bir ortam, güzelim yani.
Bugün şanslı gününmüş.
Aynen vallahi ya, şanslı günümüş, ben hiç beklemiyordum, hemen yekten geldiniz, beni seçtiniz, vallahi çok teşekkür ederim size.
Seni tanıyacağız önce ama heyecan durumunu alıyoruz.
Vallahi Acun Bey beni tanıyan tanır.
Peki.
Birden oldu Acun Bey, kusura bakmayın, yarışmaya başlayabilirim, heyecanıma verin lütfen. Ha Acun Bey, yarışmaya geçmeden önce bir şey söyleyebilir miyim? Bu videoyu beğenip abone olup bir de bildirimleri açanlar varsa onlara da buradan selamlar olsun. Şimdi başlayabiliriz. Ama ne oluyor? Her kutu açılımında böyle gerilim müziği vermeyin ya. Vallahi merak ediyorum arkadaşlar. Hedefimiz 250 bin TL'yi kazanmak. İçimden bir his kazanacağız diyor. İlk 6 numarayla başlasak mı la? Hadi başlayalım. Aha kara çocuk. Oğlum sen var ya güveniyorum. Kutundan çok küçük çıkacak büyük ihtimal. Allah bu ne lan? 100 bin. Kapat kapat. Acun Bey ama olmaz ki. İlk elden 100 bin gitmez ki. Aa gitti vallahi 100 bin gitti ya. Zaten tipinden belliydi 100 bin çıkartacağı. Ama siz de bana hiç yardımcı olmuyorsunuz ki Acun Bey ya. Şöyle bir deseniz, 3 deseniz, 5 deseniz, bir şeyler deseniz. Şu tiplere bak, hangi tipi seçeyim acaba? Oğlum bunların tipleri çok kötü ya. Arkadaşlar burada seçmeyeceğim lan. Başka bir rakam seçmem lazım. Acun Bey hangisini seçeyim lan? Bir şey söylesene, onu kimi seçeyim? 12 seçiyorum bak. Vallahi ablacığım kanatlı manatlı. Umarım güzel bir şey açarsınız. Hadi. Aha 10 lira. <laughs> Oğlum ya var ya benim de 6. hislerim çok kuvvetli arkadaşlar. Şimdi artık mavileri komple temizleme zamanı geldi arkadaşlar. Buradan 250 bin lira almazsam vallahi gitmem bir yere. Bak onu baştan söyleyeyim, vallahi bir yere gitmem. Hangisini seçeyim, çok zorlu ya. Gerçekten çok zorlu. Kimi seçeceğim bilmiyorum. 21 numaraya bastım bakalım. Oğlum how you make the long... Allah! Oğlum içimden büyük geçiyor diyorsun, ne diyorsun? 750 lira çıktı. <laughs> Çok iyi gidiyoruz. Gerçekten çok iyi gidiyoruz. Aç aç. Acun Bey, Hamdi Bey aramadı mı ya sizi? Hı? Tabii hiç beklemiyorsunuz değil mi böyle güzel oynayacağımı? Oğlum bana kutu verin. Benim 6. hislerim çok kuvvetli. O 250 bin lirayı almadan gitmeyeceğim. Şimdi ne seçeceğim ki la? 16'yı seçelim. Aha çakma babi. Oğlum bak içinden var ya yüksek çıkarsa harbi. Abi kırmızı çıktı ya. Kırmızı çıktı. Tipsiz. Tipsiz de değil aslında, bana da benziyor. Neden böyle oldu ya? Gitti 35 bin lira. Kırmızı açılmasından nefret ediyorum. Acun Bey ama siz de herkese yardım ederken bana yardım etmiyorsunuz. Seyirciler de alkışlamıyor. Neden beni sevmiyorsunuz ya? Vallahi burada tek başıma kaldım şu anda.
Hangisini seçsem lan, öyle bir tane seçeyim arkadaşlar. Aha şunu seçiyorum lan valla. 18 numarayı seçiyorum. 18 o ne lan? O nasıl bir tip ya? Bu tipten var ya kesin kırmızı çıkar. Açma lan. Aha mavi çıktı. Oğlum lan tipe göre değilmiş bak, görüyor musun? <laughs> Çok iyi, mavi çıktı, süper.
Kabuslar rüya sayılır değil mi?
Konuyla ne alakası var ya? Ne diyorsun kardeşim sen? Allah, aha vallahi telefon geldi. Kim? Hamdi mi arıyor? Hamdi arıyorsa bana versene lan. Hacı ben mi konuşayım ya? Lütfen. Ne diyorsun? Ne dedi? Kaç lira diyor? Versin 200 bin versin gideyim ben. Vallahi 200 bine razıyım. Kaç lira veriyor? Ne diyor oğlum? Konuşsana lan. 25 bin mi? Oğlum onun yanına bir sıfır daha koy lan. Ben 250 bin almadan buradan gitmem. Kusura bakma Hamdi'ciğim. Çocuk kandırıyor sanki. 25 bin liraya ne oluyor lan şu anda? Hayır hayır, kabul etmiyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. Alkışlamanıza gerek yok. Teşekkür ederim. Lütfen devam edebilir miyiz?
Salak parayı almadı.
<laughs> Hamdi mi arıyor? Şş, selam söyle la, benden selam söyle. Öyle 20 bin lirayla 25 bin lirayla falan ben kanmam. Bana veriyorsa 100 bin lira, 150 bin lira falan, hatta 200 bin lira alır giderim. Benim gözüm 250 binde. Onun haricinde hiçbir şey kabul etmem. Onu söyleyeyim baştan. Teklifi ona göre yapsın, tamam mı? Oh, <laughs> ne la, 29 bin lira mı? Hayatta almam. Devam edebilir miyiz?
Gerizekalı bu çocuk.
Ya Acun Bey bir de şunu soruyorsunuz ya. Kabul et diyor, kabul etme diyor. Var mısın diyor, yok musun diyor. Yokum tabii. <laughs> Arkadaşlar alkışlamanıza gerek yok. Oğlum kimse niye alkışlamıyor lan beni? Acun Bey yalnız bir şey rica ediyorum. Seyirciler beni manipüle ediyor. Bak ne alkışlıyorlar ne tezahürat ediyorlar. Çok ayıp gerçekten. 15 ben buna niye bastım la? Oğlum bunun tipi çok çirkin. Vallahi 5 lira çıktı. Oğlum nasıl bir güzelliksin sen ya. Şu güzelliğe bak arkadaşlar, 5 lira çıktı. Çok iyi gidiyoruz. Ne oldu? Acun Bey mavileri gidiyor yavaş yavaş. Kaldı kırmızılar. Çok güzel. 250 bine doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi neyi seçsem acaba? Hangisi küçüktür, hangisi küçüktür? Bir numarayı seçeyim lan. Aa vallahi bir numarayı, aha çakma babi. Oğlum şu babilerden kötü çıkıyor. Kırmızı çıkmasın lan babi. Vallahi ah kırmızı çıktı. Kapat oğlum ya. Sizi hiç sevmiyorum. Neden böyle oluyor? Acun, hacı 150 lira ortak bölecek lan. Tabi senin tuzun kuru. Paraya ihtiyacın yok. Versen ne olur ki? Şimdi biraz daha kötü şeyler gelecek. 2 numarayı seçiyorum. Let's go I good iyi hissediyormuş. Aha 10 kuruş yuh. 10 kuruş mu vardı ya? Ben 10 kuruş mu kazanacaktım? Allah'tan çıktım abi vallahi. Oh be, içime bir su serpildi ya. <laughs> Ne olacak şimdi, çok heyecanlıyım. Anam. Oğlum bu telefonda niye ani çalıyor? Ne diyorsun sen ya bıdı bıdı? Ben konuşayım hacı. Sen bağlayamıyorsun ki. Pazarlık yapamıyorsun ama. Çıksın rakamlar biraz çıksın. İkili rakam göndermesin. Üçlü rakam göndersin la. 100 ya da üstü. 100 ya da katları. Ben öyle şey istiyorum. Küçük rakam istemiyorum lütfen. Söyler misin? Selamımı da söyle. Çok sevdiğimi söyle. La söyle Hamdi'ye bir şeyler söyle. Güzel bir şey söylesin bana. Kaç? 35 bin. He 35 bin diyorsun. 35 bin lira da iyi para lan. Oğlum bak şimdi aklımı çelmeye başladı Hamdi. Acun Bey birazcık da arttıramıyoruz mu lan? Bir 5 lira falan da arttır, vallahi alıp gideceğim lan. Gerçekten bak alıp giderim ha. 35 bin de az ya, ben kabul etmiyorum, vazgeçtim. Vazgeçtim, devam ediyorum arkadaşlar.
Ya bu seyircileri parayla mı tuttunuz ya? İnsan bir destek olur. Ben devam ediyorum diyorum. Delikanlılık yapıyorum. Bir alkışlar bir şeyler yapar. Boş boş duruyorsunuz ama ya. Alkışlamazsanız alkışlamayın. Acun Bey hemen kutuları getirin seçeceğim ya. Hangisini seçeyim? 20'ye bastım. Oğlum bak büyük çıkartma lan. Bak senden büyük çıkacak gibi duruyor. Lütfen. Aha 50 kuruş. <laughs> 50 kuruşu ben sana vereyim lan trek. Benim gözüm 250 binde arkadaşlar. 250 binden aşağısını almayacağım lan. 10 numarada var ya kesin 250 bin var. İçime doğuyor. Gerçekten içime doğuyor. Şuradan birisini seçelim. Küçüklerden 5 numarayı seçiyorum ya. 5 mi 14 mü 5 mi 14 mü? 14'ü seçtim arkadaşlar. Bakalım 14'te ne çıkacak var ya. Eğer büyük açarsan seni Allah can bildiği gibi yaptın ya. 75 bin TL. Nasıl kıydın? Nasıl açtın o ellerinle? Acun Bey onu geri kapatamıyoruz mu? Onu geri kapatamıyoruz mu? Ya ne olacak ki üstüne bir tane mühür vuracaksınız. Mühürün parasını ben vereyim. Gitti 75 bin lira ya. Oynamıyorum. Şaka lan şaka, 250 bin liram duruyor. Şu 4 numara niye sinirli bakıyor la? Şunu bir açayım. Meymenetsiz suratında tipinde şuna bak, meymenet yok ya. Aç lan aç sen bir arada bir çık git lan hemen. Hadi bakalım. <laughs> Allah'ım. Adam 250 bin mi la? Bakamıyorum vallahi bakamıyorum. 250 mi la o? Komik miydi şimdi bu? Vallahi gerçekten komik. Hemen ara. Hemen ara zaten. Bekliyordun değil mi Hamdi Bey? Bunu bekliyordun. Bak, ama sesi geliyor. Çok gülüyor ama. Vallahi gülerek konuşmayın ya. Yaptığınız çok ayıp. Ben burada 250 bin gitti lan. Meymenetsiz, suratsız, tipsiz. Şuna bak hala da orada sırıtıyor ya. Oğlum daha ne gülüyor bu ama ya? Kaç lira diyor la? Az önceki teklif kabulüm ben 39 bin mi? 30 bine razıyım ben. 30 bine ver, gerisi sizin olsun lütfen. Lütfen ama benim 250 bin liram gitti. Ne dedi hacı? Kapattı mı? Vallahi kapattı. Teklifini 8 bin mi? 8 bin ne la? Ayıp ya, gerçekten ayıp. Bak Hamdi Bey'i bir daha arasana bir. Arasana bir ya. Bir tekrar ara. Gülme lan sen. Aramayacaksın değil mi? Bak bir de var mısın yok musun diyor ya. 8 bin liraya kabul etmiyorum tabii. Ne yapayım ben 8 bin lirayı? Kutuma giderim daha iyi. En azından kutumda belli ki 50 bin lira vardır. <laughs> Of gitti 250 bin lira. Alkışlayanım var. Alkışlamayın lan siz, kimse beni alkışlamasın. Nasıl mutlu oldular? Şunlara bak ya. Adamlar benim mutsuzluğumla mutlu oluyorlar. Böyle bir şey var mı ya? Kaldı 50 bin lira. Bundan sonra daha stratejik düşünmem lazım arkadaşlar. Neyi seçsem ki ya? Büyükleri seçtiğim zaman küçük çıkıyor. Küçükleri seçtiğim zaman büyük çıkıyor. Onun için büyük seçtim arkadaşlar. Büyük seçtim, güzel bir şey çıkart la. Hadi lan Allah 500 lira. Kurban olurum lan sana. Vallahi şapkası falan ne kadar güzeldi ya. Böyle insanları seviyorum arkadaşlar. Şimdi ne seçmemiz lazım? Güzel maviler gitti arkadaşlar. Şu yukarıdaki 001 kuruş beni çok korkutuyor gerçekten. Hadi lan güzel bir kutuda sen aç lan. Bak takım elbise giyip gelmişsin. Lütfen bak manyak bir şey açma. 250 lira mavi. Geliyorum oğlum Acun Bey. O Hamdi ile görüşeceğim, Hamdi ile. Hamdi'yi arayacağım var ya. Gerçi 250 bin gitti. Olsun yine de pazarlık yapacağım. Bir kuruş kaldı. 001 kuruş kaldı. Onları da çıkartmam lazım. 8'i seçelim. Ona lan bıdık kadar. Oğlum boboyla nasıl açacaksın lan sen? Kaldır lan. Yukarıdan iyi kaldır. Aha 1 TL. O boya 1 TL. Başka ne olabilir ki? Süper gidiyor. Şimdi bakalım Hamdi Bey ne diyecek? He? Arasın bakalım Hamdiciğim. Oo güzel, 50 bine gideceğim arkadaşlar. 50 bin alacağım. Çalıyor. <laughs> Aç bakalım, aç bakalım.
Oha ya. Hamdicim telefonun üstüne mi oturuyor? O nasıl bir sesti ya? Bak konuşmalara bak. Ben yokum ya. Acun Bey söyler misiniz? Hamdi Bey'in teklifini duymak istemiyorum. Ben kendi kutuma gideceğim. Kutumda büyük ihtimal 50 bin lira var. 50 bin liramı da alıp buradan gideceğim. 250 için geldik ama olmadı, ne yapalım? Neymiş bakalım teklifini de en azından bir merak ettim. 13 bin lira. <laughs> 13 bin lira ben ona vereyim de konuşmasın fazla. Sonra ben sor. No deal. Hiç düşünmeden karar verdim arkadaşlar. Kendi kutuma gideceğim ya. Bundan sonra var ya. Yok Hamdi'ymiş, yok Acun'muş. Kimse umurumda değil arkadaşlar. Kendi kutuma gideceğim. Kendi kaderimi kendim çizeceğim. Getir şu kalan kutuları. Hangileri kaldı? Seçeceğim hemen bir tane. Şu 9'u mu seçsem? 3, 5, 7 var. 9'u seçiyorum lan. 9 aradan gitsin. Vallahi bir elim titriyor ama. Ablacım o dilini niye çıkarttım bakamayacağım. Gözümü kapattım arkadaşlar. Gözümü kapattım. Bakamayacağım, bakamayacağım. O ne sesti la? Kırmızı mı çıktı? 50 bin mi çıktı la? 50 bin değildir değil mi? Allah 15 bin çıkmış. Ama o da kırmızı ya. Allah'tan 50 bin çıkmadı. Acun Bey ne oluyor? Yarışmadan çekilemiyoruz mu ya? Heyecandan gideceğim. Vallahi heyecandan gideceğim ya. 3, 5, 7, 3, 5, 7. Oğlum nasıl bir şey kalmış ya? Ne seçeyim lan Acun Bey? Söylesene oğlum. Hiç yardımcı olmadın hiç. Yarışma başladı başlayalı bir ne yapıyorsun dedi. Ondan sonra konuşmadın. 7'yi mi seçeyim? 5'i mi seçeyim? 5'i seçtim. Vallahi 5'i seçtim. Bakamıyorum. Gerçekten bakamıyorum. Lütfen küçük bir şey aç. Küçük bir şey aç. Hadi. Kırmızı mı geldi lan? Allah'tan 1000 lira gelmiş. Neden hep kırmızı geliyor ama? Kalan miktarlara bak ya. 50 bin, 3 bin, 0 0 1 kuruş. Bak o çıkarsa var ya. Ortalığı var ya dağıtırım yemin ediyorum. 7 numaramı 3 numaramı arkadaşlar 7'yi seçtim. Vallahi önüme geleni seçtim. Allah'ım kırmızı yanmasın, kırmızı yanmasın. Allah 3000 lira 50 bin lira sandım. Anam 50 bin liram kaldı. 50 bin liram kaldı. 50 bin ve 0 0 1 kuruş ya. Böyle yarışma mı olur ya? Böyle bir uçurum olabilir mi? Böyle bir ara olabilir mi arkadaşlar? Hamdi Bey arıyor. Eğer sorarsa selamımı söyleyeyim. Ben çok seviyorum zaten Hamdi Bey'i. Şey yapalım ya. Ara çok uçurum var. 001 kuruş ve 50 bin. Güzel bir teklif verirse ben çekilmeyi düşünüyorum. 25 bin mi? 25 bin de iyi para ya. 001 kuruş gelmez değil mi la? Arkadaşlar ne diyorsunuz? 3 numara kaldı. 3 numarada çok tipsiz var ya, saçma sapan bakıyor. No mu diyeyim, kabul mü edeyim, kabul etmeyeyim mi? 25 bin edeyim mi, etmeyeyim mi? Etmiyorum lan. Vallahi etmiyorum arkadaşlar. Aha kabul etmiyorum. Gerçekten etmiyorum. Allah kutuma gidiyorum arkadaşlar. Ne çıkacağını hiç bilmiyorum ya şu anda. Benim kutumda da var ya kesin 001 kuruş vardır. Ben de aha swap diyor, değiştir diyor. Lan değiştirsem mi kutuları? Arkadaşlar değiştirmeyin. Benim kutum var ya kesin ben size söyleyeyim 001 kuruş. Benim de şans yok arkadaşlar. Değiştiriyorum vallahi. Allah değiştirdim kutuları. Çok heyecanlıyım şu anda. Açabilir miyim arkadaşlar? Haydi bakalım 50 bin lira çıksın ya. Vallahi benim kutumda büyük ihtimal 001 kuruş vardır. 50 bin liraya ben razıyım. 50 bin lirayı alıp gideceğim. Hadi oğlum geliyor geliyor arkadaşlar. Oo. Acun Bey gerilim vermeyin, açar mısınız şunu? 50 bin lira. Vallahi 50 bin lira kazandım.
Haha, süper. Oğlum benim kutumda 001 kuruş mu varmış? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak lan, bak benim kutu açacak şimdi arkadaşlar. Bak Allah aşkına 001 kuruş varmış lan, böyle bir şans olabilir mi ya? İşte 001 kuruşluk kutuyu seçmişim. Allah'tan adamla değiştirdik de 50 bin lira kazandım. O ne geldi öyle? Box 23 diyor. Kutu 23'ü açmak ister misin diyor. Kabul et diyor, kabul etme diyor. Lan kabul edeyim mi lan? Oğlum Hamdi böyle şey demedi. Kabul ettim lan vallahi. Kutu 23'ü açıyorum. Kutu 23'ü açarsam bak 50 bin lira cepte değil mi? Cepte değil mi? Yok la, ceptedir la. Bak ondan çıkarsa kabul etmem ha. 10 bin lira mı? 10 bin lira çıktı bundan. Oğlum ben 50 bin kazanmıştım ya. Acun Bey lütfen iptal edebilir miyiz bunu?